Arkadaşlar merhaba. Bugün aslında bir talep üzerine yine bir cryptocurrency exchange platformu olarak, e, cryptocurrency alım satım yapabileceğiniz bir platform olarak Bitfinex'in tanıtımını yapmaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi daha önce C X I ve Poloniex platformlarının tanıtımlarını yapmıştık. E, burada Cryptocurrency Market Capitalization platformunda e, Bitfinex pazarının neresinde bulunuyor? Öncelikle onu göstermeye çalışayım. Burada volümlerine göre Bitcoin e, alım satımı volümlerine göre platformları sıraladığımızda Poloniex, Bitfinex, Bittrex, Kraken gibi platformların üst sıralarda olduğunu görüyoruz. E, bu bağlamda oldukça sık kullanılan bir platform. Üye olması çok kolay. E, bir username, e-mail, şifre set ettikten sonra open account diyorsunuz. Daha sonra Bitfinex sizin e-mailinize, e, belirtmiş olduğunuz e-mailinize bir onay e-maili gönderiyor ve bunu onayladıktan sonra hesabınız tanımlanmış oluyor. Daha sonra sisteme ilk girişinizi yapıyorsunuz. E, trade butonu altından çeşitli e, coinlerin alım satımını gerçekleştirebilirsiniz. Ama öncelikle tabii ki sisteme deposit butonu altından bir para aktarıyor olmanız lazım. E, sisteme cryptocurrency aktarmak istediğinizde deposit, çekmek istediğinizde withdraw butonunu kullanıyorsunuz. E, yine Poloniex'te olduğu gibi Bitfinex'te de e, dolar aktarımı yapamıyorsunuz siteye. E, bunu söylemiştik. C X nokta I O yapabiliyorsunuz Türkiye'den. E, C X nokta I O'ya dolar aktarımı yapıp oradan cryptocurrency'ye çevirip Poloniex ya da Bitfinex gibi platformlara aktarabilir. Sonra buralarda kendi içinde e, cryptocurrency geçişleri yapabilirsiniz. E, bunun için Ether örneği üzerinden gitmek istiyorum. E, Ether'e bastığımız zaman bize two factor authentication'ı, yani bir üst düzey güvenlik girişi adımı olarak e, bir authentication yapmamızı istiyor. Bunu Security Center altından yapabiliyormuşuz. E, Account butonu altında Security sekmesi bulunuyor zaten. E, Two Factor Authentication'a Google Authenticator e, aracılığıyla yapabiliriz. Google Authenticator edinmek çok kolay. Store'larınızda var. Ben burada bir örneğini açtım. E, App Store'dan Google Authenticator e, indirip daha sonra e, iki stepli e, ikincil bir güvenlik adımını tanımlayabilirsiniz. Two Factor Authentication'ı. Buradan Setup diyorsunuz ve indirmiş olduğunuz Google Authenticator uygulamasından buradaki kare kodu e, okuttuktan sonra uygulama size altı haneli bir şifre veriyor. Bu şifreyi girip e, Enable diyorsunuz ve aslında e, Two Factor Authentication'ı açmış oluyorsunuz. E, bunu yapmanızı öneriyorum şiddetle. E, daha sonra Exchange Wallet'ınıza hangi cryptocurrency'yi atmak istiyor olursanız olun, e, trade için Exchange Wallet'ınızı tercih etmeniz gerekiyor. Exchange Wallet'ınızın hash'ini e, Currency coin aktarmak istediğiniz platformla e, yapıştırıyorsunuz. Yani gönderilecek adres olarak yapıştırıyorsunuz. Ve farklı bir platformdan, Cex nokta i o, Poloniex gibi bir platformdan buraya cryptocurrency aktarımını gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Daha sonra ilk aktarımı yaptıktan sonra yine trade butonu altından alım satımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Burada Poloniex'ten farklı olarak bir altcoin I O T A var ekstra olarak. I O T A alım satımları gerçekleştirebilirsiniz. Bunun dışındaki coinler zaten Poloniex'te de bulunuyor. Ee, söylediğim gibi sisteme ilk kez para atacaksanız eğer e, Cex nokta i o tanıtımını yaptığımız e, videoyu izlemenizi öneririm tekrar. Ee, arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, konuyla ilgili bilgilendirici videolarımız gelmeye devam edecek. Ee, cryptocurrency exchange platformları ya da e, tamamıyla blockchain ve e, cryptocurrency teknolojileriyle ilgili çeşitli bilgiler vermeye çalışacağız. E, herhangi bir sorunuz olursa video altından sorabilirsiniz. E, olabildiğince hızlı yanıtlamaya çalışacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.